Yükselen Kovalar 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu sizin 5. eviniz. Eğer çocuklarınız varsa onlarla ilgili bir girişim yaptıysanız bunun gelişmelerini görebilir, sonuçlarını alabilirsiniz ya da onlarla ilgili yeni bir girişimlerde bulunma kararı alabilirsiniz. Burası aynı zamanda aşk, ilişkiler, flört alanı. Eğer yalnızsanız yeni bir ilişki gündeminize gelebilir. Eğer bir süredir düşündüğünüz birisi varsa açılabilirsiniz ya da karşı taraf size açılabilir. Mevcutta yeni bir ilişkiniz varsa bununla ilgili ilişkinizin geleceğiyle ilgili tamam mı devam mı noktasında karar verebilirsiniz. Bu dönem özellikle de iş ilişkileriniz, meslektaşlarınız, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili aranızda fikir ayrılıklarınız gelişebilir. Bu anlamda tartışmalara dikkat diyebiliriz. Özellikle de manipülatif yaklaşımlara dikkat etmekte fayda var. Size gelen her bilgi doğru olmayabilir. Bilginin doğruluğunu teyit ettikten sonra karar almanız size katkı sağlayacaktır. Süreçte yeteneklerinizi ön plana çıkarmak, özellikle de kariyerinize yön vermekle ilgili alternatif girişim fikirlerinizi değerlendirebileceğiniz yeni bir süreçte başlıyor sizin için. Hepinize sevgiler.